Kural belli, karanlık protokol. Yeah yeah. Ah, ah. Geceyle yazdım adımı, ah, sokak tanır sesimi. Dostluk ucuz bu şehirde, bedeli var her şeyin. Gözlerimde uykusuzluk, cebimde planlar. Konuşan çok bu yollarda, yapanlar azlar. Yalanı uzaktan seçer bu akıl, maske düşer gerçek kalır. Zaman acımasız, kim rol yapar, kim gerçekten burada. Ben zemine basarım, düşmem bulutlara. Her adım hesap, her söz ağır. Bu şehir hafızalı, hatayı bağışlamaz. Suskunluğum zayıflık değil, ben konuşmadan önce sonucu yazarım.
Bu karanlık protokol, kural sert, yol dar. Ayakta kalan sessiz olur, düşen çok konuşur ağza. Bu karanlık protokol, geri dönüş yok. Gece öğretir herkese kim gerçek, kim boş, kim boş.
Planlarım derin, sabrım uzun. Parlayanlar çabuk söner, kalanlar suskun. Güven dediğin kırılgan cam, bir yanlış hamle, her şey paramparça an. Kimse masum değil bu oyunda, herkes bir şey saklar cebinde. Sonunda ben açık oyun ararım, netim. Risk alırım ama yönüm belli. Şov yok, vitrin yok, İzim asfaltta kalır, story'de yok. Bedel ödemeden konuşan çok, ödeyen bilir. Susar yoluna bakar.
Yok ama yön var, ses yok ama iz var.
Beni anlatmaz sahne ışığı, gece bilir adımı, gündüz saklar pisliği. Kırık aynalarda gördüm kendimi, kaçmadım, yüzleştim, güçlendim. Bu oyunda ikinci şans az, düşen kalır, kalkan yol alır. Biraz duygular kilitli, akıl başta. Karanlık protokol, kural bu baştan.
Bu karanlık protokol, kural sert, yol dar. Ayakta kalan sessiz olur, zaman konuşuruz Allah zar. Karanlık protokol, geri dönüş yok. Gece öğretir herkese kim gerçek, kim boş.
Kim gerçek, kim boş, kim boş.